Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Giyim ve tekstil sektörüne ait hisseleri sizlerle birlikte değerlendireceğiz. En cazip konuma gelmişleri tespit etmeye çalışacağız. Başlamadan ekrandaki yasal uyarı metnimizi okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, katılım tüm endeksi içerisinde yer alan e, giyim ve tekstil hisseleri şu anda karşımıza geldi. üç, altı, dokuz, on iki, on üç adet hissemiz varmış. Bu arada şu D A K H L yeni ismi ne olmuştu? T R Hol, yani Tera Finansal Yatırım. Bunu o zaman buradan silelim. Tera Finansal Yatırımı geçtik. Şimdi arkadaşlar hemen hızlıca başlayalım. Bu hisselerimiz son bir yıl içerisinde ne yapmışlar? Tamamen yarısı yeşil, yarısı kırmızı yakmış. Yeşil yakanlar Sun T K, Menderes, Rodrigo Tekstil. Kırmızı yakanlar da en sıkıntılıları, en çok zarar yazanları Vakko, Rubenis Tekstil ve Suwen hisseleri imiş. Bu hisselerde öz sermaye karlılıklarına baktığımız zaman en iyi durumdaki hisseler Mavi, Sun T K, Suwen hisseleriymiş. Öz sermaye karlılığı en sıkıntılı olanlar da Rodrigo, Koton ve Sanko hisseleri imiş. Bu hisselerimizi fiili dolaşımdaki lot sayılarına göre sıraya koyduğumuz zaman bir hisse diğerlerinden ayrışım içerisinde. O da hangisi? O da Lüks Kadife hissesi. Lüks Kadife hissesinde hızlı yukarıya doğru ya da aşağıya doğru hareketler, oynaklıklar görülebilirmiş arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Veyahut geçmişinde üç ay, altı ay gibi süre zarfında beş on kat yükselebilen e, hisselerden bir tanesi imiş arkadaşlar. Tabii aynı hareketi yapar mı yapmaz mı onu inceleyebiliriz birazdan. Şimdi ne yapacağız? Eleme işlemine geçeceğiz. Eleme işlemini nasıl yapacağız? F K değerine göre öncelikle bir sıraya koyacağız. F K değerine göre sıraya koyduğumuz zaman böyle çok absürt bir rakamla karşılaşmadık arkadaşlar. F K'sı yüksek olduğu için bir hisseyi buradan silmeyeceğiz. İkinci sırada P D bölü D D değeri var. Burada çok absürt değere sahip olan on sekiz P D bölü D D değeri ile Rodrigo Tekstil hissesini görüyoruz. R S I da çok yüksek. Burada da pahalılık durumu mevcut. Bilançosuna vesaire bakmadan direkt sileceğim arkadaşlar. Endeksin çakıldığı gün, bugün günlerden nedir? sekiz Eylül Pazartesi, saatlerimiz on biri göstermekte. Endeksin çakıldığı gün bu hisse yukarıya gidiyor. Acaba neden gidiyor arkadaşlar? Yukarıya giden, hani Yunsa gidiyor, Yunsa bileğinin hakkıyla gidebilir. E, pozitif bilanço açıkladı. Ama Rodrigo Tekstil hem çok pahalı konumda hem de kötü bir bilanço açıkladı. E, bundan dolayı arkadaşlar ne yapacağız? Rodrigo Test, Tekstil hissesini de sileceğiz arkadaşlar. Görüldüğü üzere yıllıkta bütün verileri kırmızı, çeyreklikte satışlar halen düşüşte, FAVÖK düşüşte. Sadece zararı biraz azalmış. Tek olumlu tarafı bu. O da bizim için yeterli değil arkadaşlar. Rodrigo'yu sildik, geçtik. Ee, şimdi isterseniz R S I'ye göre bir sıraya koyalım. R S I yetmiş yedi üstünde, yani yetmiş yedi R S I'ye sahip Menderes var. Bu bizim için biraz riskli konumda bir hisse. Hemen sildik arkadaşlar. Şimdi R S I'yi yüksek olan ikinci hisse Yunsa'ymış, altmış sekizmiş. altmış sekizlerden hisseye giriş yapabilmek evet biraz riskli ama Yunsa güzel bir bilanço açıkladı. Ee, ve uzun zamandan beri de düşüş halindeydi. Ondan dolayı son dönemde hacimli yükseldi. Özellikle şu bilançodan sonra bir tavan, e, yaptı. Bir sonraki gün, bilançonun açıklandığı gün ayın on dokuzuydu ve bir sonraki gün ne oldu? E, tavan yaptı arkadaşlar ve arkasından gelen günlerde de hacimli yükselişini sürdürdü. Halen yukarı gitmek istiyor. En, e, endeks engel oluyor arkadaşlar ama bugün endeks bile yeşil yakmasına, hacimli yükselmesine engel olamamış. Dün nasıl oldu endeks? Dün hissemiz tavan yapmıştı. Tavanı bozmasına sebep oldu endeks. E, buralar aslında hisse için arkadaşlar yine düşük seviyeler. Hissemiz tekrardan yedi doksan iki seviyesine düşerse daha güzel bir alım fırsatı vermiş olur. Ama buralardan da yukarıya doğru gidebilir. O yüzden R S I altmış sekiz bile olsa, e, hissemiz listemizde kalması gereken hisselerden bir tanesi. Koton'a geldik. Koton'un da R S I'yi altmış sekiz yüksek. E, ama öz sermaye karlılığı eksi. Hani Yunsa ile bir kıyas yapacak olursak P D bölü D D Yunsa'da bir çok ideal. Koton'da iki nokta otuz dört. O yüzden hani Yunsa için söylediklerimizi Koton için, e, direkt söyleyemeyiz. Ama bir Koton'un bilançosuna bakalım. Bir de geçmişine bakacağız. Şimdi zarardan kâra geçmiş olması büyük bir atılım arkadaşlar. Az da olsa satışlarını artırmış olması güzel bir gelişme. FAVÖK'ünü ciddi yükselmiş olması güzel bir gelişme. Avantajlı bir durum da hissemizin halen halka arz fiyatının altında seyrediyor olması. E, avantajsız durum nedir? Son dönemde hissemizin yüzde kırk sekiz yükselmiş olması. Ama yüzde kırk sekiz bu hisse için çok çok yüksek bir rakam değil aslında. Ondan dolayı bugün bir düzeltme içerisinde daha da aşağıya düşer mi? Meçhul. Eğer on sekiz nokta kırk beş seviyesine düşerse güzel bir alım fırsatı verebilir arkadaşlar. O gün tekrar değerlendirmek gerekiyor. Yarın endekste düşüş devam ederse bu hissemiz bu seviyeye inebilir on sekiz ellilere. Ama yarın pozitifleşirse endeksimiz kaldığı yerden yukarıya da gidebilir arkadaşlar. Hani, e, Yunsa bundan daha iyi e, verilere sahip ama Koton'da çok aşağılarda kalmış ve zarardan kâra geçmiş olan bir hisse olduğundan dolayı e, takip edilmesi gerekiyor. Hani listemizde kalabilir Koton hissesi de. Sun T K'ya geldik. Sun T K P D bölü D D açısından üç elli dört pahalılık arz ediyor. Şimdi grafiğe baktık. Grafikte arkadaşlar bir kanal yapımız varmış. Bu yukarıdaki mavi çizgiye her dokunuşunda aşağıya doğru inmiş. Aşağıya her dokunuşunda yukarıya doğru gitmiş. Peki şimdi nerede? Şimdilerde ortalarda arkadaşlar. Biz bu hissemize e, mavi çizgimize çok yakınken, yani ya şurada ya da tam değdiği zaman girmemiz gerekiyormuş. Zaten al sinyalini de ne zaman yakmış? sekizinci ayın yirmi ikisinde yakmış. O tarihte girmediyseniz bu saatten sonra dediğimiz gibi tam ortada ya buradan elli sekiz, elli dokuz kırk beşe gidecek ya da kırk nokta yirmi beşe gidecek. Biz en aşağılardan girmeyi tercih ettiğimizden dolayı Sun T K'yı sildik attık. Lüks Kadife'ye geldik. Lüks Kadife'de durumlar nasıl bakacağız? Hani videomuzda ne demiştik? Az lot sayısına sahip olduğundan dolayı biraz hızlı hareketleri olabilir demiştik. Bu da bir sene içerisinde altı kat yükselebilen bir çapa sahipmiş arkadaşlar. Şu andaki sıkıntısı nedir? Şu andaki sıkıntısı son dönemde epey yükselmiş oluşu. Epeyden kastımız altmış beş günde yüzde yetmiş yükselmiş. Bir düzeltme içerisinde, bu düzeltme ne zaman biter? Meçhul arkadaşlar. Hissemiz tekrardan yüz beş T L'ye dokunabilir. yüz beş T L'de alım fırsatı verebilir. yüz beşin altına düşerse daha hoş olur. Ama düşme ihtimali var mıdır? Şöyle bir bakalım bilançosuna da. Zararı aslında artmış. Düşme ihtimali de var arkadaşlar. Son dönemdeki yükselişi yeterli bulabilir bu zararın artmış olmasından dolayı. O yüzden Lüks Kadife bizim işimizi görmüyor. Sildik. Sanko'ya geldik. Sanko'nun grafiğini açtık. Sanko da yerden epey yükselmiş. Şuradaki büyük tepelerin tam ortasına gelmiş. Elbette daha da yükselmesini isteriz. En azından otuz T L'leri görmesini isteriz kısa vadede. Görür mü görmez mi? Bilançodan destek gelir mi gelmez mi? Hemen bir bakalım. Bilançodan destek geldi arkadaşlar. Yıllıktaki verilerimiz biraz sıkıntılı olsa da çeyreklikte hani FAVÖK sıkıntılı ama zarardan kâra geçmiş mi? Geçmiş. Bundan dolayı olumlu bir yapı mevcut. Şöyle yukarıya giderken de iki kırmızı, iki kırmızı, dört kırmızı, işte dört beş gün düşüş bizim için nedir? Hani sağlıklı olan şeydir. Yükselirken arada düzeltme yapmasını isteriz. Hissemiz altmış sekiz gün içerisinde yüzde kırk iki yükselmiş. Buralardan elbette yukarıya doğru gitme ihtimali halen var.
Hissemize yirmi dört kırk sekizden e, girmek biraz daha mantıklı olabilir. Ama daha mantıklısı yirmi üç nokta yirmi beşe düşecek olursa hani buralar daha cazip. Tabii biz her zaman en aşağıyı isteriz. En aşağıda, daha aşağıda yirmi iki nokta on altı seviyesi de var. Listemizde kalsın mı, gitsin mi? Arkadaşlar şöyle tekrar bakıyoruz. Listemizde kalabilir arkadaşlar. Sanko'da kalsın listemizde. Tekrar bakalım. Burada zarar gözüküyor. Ee, burada ise kar gözüküyor. Niye böyle olmuş? Burada bir tezatlık var. Neyse biz kar açıkladığını düşünerekten e, bilançosuna da e, daha doğrusu grafiğine bakıp burada zaten dün bir al sinyali vermiş. Bugün endeksle birlikte düşmesi de gayet normal. Buralardan endeksin pozitifleşmesiyle birlikte yukarıya gitme ihtimali bir tık daha fazla oluyor. O yüzden listemizde kalabilir. Bossa'ya geldik. Bossa'da durumlar nasıl? Bossa tam böyle yukarılara yaklaşmışken aşağıya tekrar düşmüş, düzeltme yapmış. Yüzde kaç yükseldikten sonra düzeltmeyi yapıyor? Yüzde elli gitmiş. Şu anda bulunduğu yer ise yüzde otuz dört. Yani aslında buralarda bir caziplik var. Dün yukarıya doğru gidiyormuş. Bugün yukarıya gitmesine endeks mani olmuş. Hissemizin bilançosu kötü değilse listemizde kalabilir. Bilançosu iyi mi? Gerçekten iyi. Çeyreklik net kar bayağı bir zıplamış. O yüzden listemizde kalmayı Bossa hissesi hak etmiş arkadaşlar. Burada dursun. Rubenis Tekstil'e geldik. Rubenis Tekstil'de bilanço kötü diye hatırlıyorum. Ve çok çok aşağılarda aslında hissemizin grafiğinde. Bilanço iyi olsaydı direkt bırakacaktık ama bilanço kötüyse ki zararını artırmış. O yüzden bizim prensip gereği uzak durmak istediğimiz hisselerden. Ama yani e, bir de şu ifadeyi kullanıyoruz biz videolarımızda zaman zaman. Arkadaşlar bilanço açıklandıktan sonra üç hafta dört hafta geçmiş ise artık hisseler kendi grafik yapılarına göre hareket ederler. Özellikle rally dönemlerinde. E, hocam rallisi mi kaldı? Evet arkadaşlar, rally e, henüz bitmedi. Sadece ara verildi. E, gündemdeki sıkıntılı haberler e, sıkıntısını giderdikten sonra ne olacak? E, yukarıya doğru artık bütün hisseler kaldıkları yerden gitmeye devam ederler diye ümit ediyoruz. Burada da dün bir al sinyali yakmış, yakmış hissemiz. Zaten son dört günden beri dip seviyelerini hep daha yukarıda oluşturmuş. Bugün endekste sıkıntı olmasaydı yukarıya gidebilirmiş. Yani alsat hissesi anlamında en kötü şu anda yirmi iki buçuklarda yirmi dört buçuk yirmi beş T L'lere varmasını isteriz hissemizin. E, ama biz hani daha da e, İleriye dönük bakıyoruz. En azından o seviyeyi de geçebilmesi için biraz daha en azından kar açıklamış olsaydı, kâra geçmiş olsaydı bizim için daha iyi olacaktı. Bunu yapmadığından dolayı sildik. Vakko hissemize geldik. Vakko hissemizde F K değeri bir miktar pahalıymış. Biz on rakamının üstüne çok çıkmasın derken bu hisse otuz altı buçuklara gelmiş. Ama P D bölü D D değeri açısından biraz kurtarıyor. bir nokta on iki çok yüksek sayılmaz. Hatta ideal bir veri. R S I da düşüklerde. Ama elbette bilançosuna bakmamız gerekiyor. Bilançosuna baktığımız zaman ne dedik biraz önce? Prensip gereği kardan zarara geçmiş olan bir hisseyi biz üç ay gözümüzün önünden uzak tutuyoruz arkadaşlar. Çok fazla bakmıyoruz. Sildik, geçtik. Maviye geldik. Mavi cins hissemizin verileri idare eder ama hacimli bir düşüş var. O düşüş yarın da devam edip otuz dokuz nokta kırk dört seviyesine dokunacak olursa otuz dokuz nokta kırk dörtten hissemiz tepki alıp yukarıya rahat gidebilmeli. Eğer güzel bir bilançosu var ise. Bakıyoruz, bilançosu yıllıkta sıkıntılı olsa da çeyreklikte gayet iyi. Dediğimiz gibi arkadaşlar şöyle e, burada e, uygun nokta otuz dokuz nokta kırk dört seviyesi gibi buraya da düşerse daha iyi olacak. <clears throat> Peki kalabilir mi? E, bu da listemizde kalabilir arkadaşlar. Normalde biz hemen yarın girip bize para kazandırmasını istediğimiz hisseleri listemizde bırakıyorduk. Ama endeksin ne kadar düşeceği belli değil. E, böyle bir dönemde arkadaşlar, endeksin düzeltme yaptığı dönemde e, endeksle birlikte yukarıya dönme ihtimali olan hisseleri de listemizde bırakıyoruz. Suwen'e geldik. Suwen'de pahalılık var. Hem F K hem de P D bölü D D açısından şu anda listemizdeki en yüksek P D bölü D D değerine sahip hissemiz Suwen'miş. Suwen'in grafiğini açtık. Grafiği hakkında yorum yapmadan önce hemen gittik hissemizin arkadaşlar bilançosunu açtık. Çeyreklikte zarardan kâra geçmiş. Biraz önce iki kere ifade ettik. Kârdan zarara geçmişse gözümüzün önünden uzaklaştırıyoruz dedik. E bunu burada zarardan kâra geçmiş, tam tersi bir durum. O zaman gözümüzün önünde tutsak iyi olur sanki. Çünkü FAVÖK de ciddi yükselmiş, satışlar da ciddi yükselmiş. Yıllıktaki kırmızılara çok fazla e, kulak asmıyoruz. Hemen geldik şöyle, hissemiz son dönemde ne yapmış? Yüzde kaç gidiyor? Yüzde yüz yükselmiş. Hocam yüzde yüz yükselmiş bir hisseyi mi e, bırakıyorsun? Yok arkadaşlar, yüzde yüz yükselmiş ama daha sonra yüzde yirmi dokuza kadar bu kar düşmüş.
Bundan dolayı eğer hissemizin kap haberlerinde falan çok ciddi bir sıkıntı yok ise işte hissemizin yükselişe geçebileceği çok önemli bir seviyedeyiz aslında. Yani buralardan aşağıya düşmezse iyi olur. Düşerse de kötü mü olur? Portföyümüzde yoksa düşsün arkadaşlar. Şu an on nokta onda dokuz nokta kırk dokuza inerse çok hoş olur. Onun da altında sekiz nokta doksan üç var. Oraya düşerse daha da iyi olur. Çünkü hissemizin bilançosu güzel. Ee, buralara düşmesi hisse için bir fırsat doğurmuş oluyor. Ee, elbette yukarıya giderken daha fazla bir yüzde ile yükselmiş olacak ne kadar aşağıya düşerse. Velhasıl kelam bu da kalsın. Listemizde kimler kaldı? Yunsa, Koton, Sanko, Bossa, Mavi, Suwen kaldı arkadaşlar. Bu hisseler içerisinde küçük bir ayrışım yaptığımız zaman F K açısından Mavi, P D bölü D D açısından da Yunsa ve Bossa hisselerinde caziplik varmış. Grafiği en düşük yerlerde olan iki hisse hangisiymiş arkadaşlar? otuz sekiz ve otuz dokuz R S I'ye sahip e, Suwen ve Mavi'nin grafikleri aşağıdaymış. Bu iki hisse de bu açıdan avantajlıymış. Diyelim, e, burada isterseniz son verelim. Daha nokta atış yapmak isterseniz arkadaşlar abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna tıklayın. Orada kademe ikiye gelin. Sizler için hani iki yüz yirmi adet hisseyi tek tek inceliyoruz ve işlerinde en cazip grafik yapısına sahip olanları da sizlerle birlikte analiz ediyoruz. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın.